İslam için zamanını, parasını, malını, evladını veremeyenlere ne tavsiye edersiniz? İman eksikliğidir. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki, de ki babalarınız, oğullarınız, aşiretiniz, malınız, mülkünüz, evleriniz, saraylarınız, meskenleriniz, şunlar, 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 eğer Allah'tan, Allah'ın Resulünden ve Allah yolunda cihad etmekten daha sevimliyse, Allah'ın azabını bekleyin. Allah fasıklara hidayet etmez. Yani evladı Allah'tan daha sevimli kendisine. Eşi Allah'tan daha sevimli, malı mülkü Allah'tan daha sevimli kendine. Böyle olanlara Allah hidayet nasip etmez. Zamanını, parasını veremeyenler, bunlara sorsanız Allah'ı seviyor musun? Evet derler. Peki gel Allah için şunu yapalım. İşim var. E gel bunu yapalım. E tehlikeli. E gel şunu yapalım. Her seferinde bir bahane. Yok başım ağrıyor, yok ayağım ağrıyor. Sürekli bahane bulanlar. Bunlar Allah'ı seviyorum diyemezler, dürüst değildirler. Gerçekten sevseydi, seven sevdiği için bir şeyler feda eder. Etmiyorsa sevmiyordur. Dürüst değildir. Dürüst olalım. Gel Allah için şunu yapalım, yok. Şunu yapalım, yok. Bunu yapalım, yok. Allah'ı seviyor musun? Tabii tabii çok seviyorum. Yalan bu. Yalan. Kıyamet gününde aklımıza gelmedik yalanlar ortaya çıkacak. Bu dünyada kendini yalancı görmeyenler orada yalancılığını anlayacak. Bu da bir yalan işte. Seviyor musun Allah'ı? Tabii tabii çok seviyorum. Gel şunu yapalım. Yok, bunu yapalım, yok. Hani aşık mesela sevgilisine diyor ki seni çok seviyorum, senin için ölüyorum, bitiyorum. Kız diyor ki tamam madem çok seviyorsun beni, o zaman diyor gel beni babamdan iste. Ama babam eski kafadır, başlık parası alır. Para ver, gel beni iste babamdan. Diyor ki vallahi benim param kıymetlidir, veremem. E gel o zaman beni kaçır diyor. Diyor canım kıymetlidir. Kaçıramam, kardeşlerin var, amcan dayın var, beni öldürürler. Gel filan yerde buluşalım diyor. E diyor hava çok soğuktur, gelemem.
Sen beni seviyor musun diyor kız. Çok seviyorum seni diyor. Haydi yalancı. Kız buna inanır mı? Aynen öyle. Gel Allah için şunu yapalım yok, bunu yapalım yok. Sen Allah'ı seviyor musun? Çok seviyorum. Yalancı. Ne zamanını verebiliyorsun Allah için, ne malından biraz verebiliyorsun Allah için, ne enerjini verebiliyorsun, ne de çocuğunu, eşini veya çocuğunu bu davaya gönderiyorsun. Allah, hatta Allah emrettiği halde bile engel oluyorsun bir de. Aman başına bir şey gelir. Baba, filan alimi sever misin? Tabii oğlum, sevmez miyim? Filan peygamberi sever misin? Sevmez olur muyum? Filan şehidi sever misin? Tabii. Filan veliyi, Abdülkadir Geylani'yi mesela sever misin? Tabii tabii severim. Hazreti Hamza'yı, Hazreti Ömer'i, Hazreti Ali'yi sever misin? Tabii. Ben de onlar gibi olayım mı baba? Yok oğlum yok, sen karışma o işlere. Bu dürüstlük değil. Yani birilerinin oğlu, kızı bu işe girsin, kendininki girmesin. Birilerinin oğlunun kızının başına, hanımının başına bir şeyler gelecekse gelsin, onunkine gelmesin. Bu vatan kurtulsun mu? Müslümanlar ayağa kalksın mı? Ümmet dirilsin mi? Eski günlerimize ulaşalım mı? Tabi tabi çok istiyorum. Keşke ya Rabbi nasip et. Gel mücadele edelim. Katılmaz. Bunlar dürüstlük değil. Başkasının oğlu kızı katılsın. Kendininki katılmasın. Bir şey olacaksa başkasının başına gelsin. Bir zamanlar sene doksan beş konferanstan sonra bir konferans yapmıştık. Bir akrabam bana dedi ki, ya dedi çok sivrilmesen dedi. Çok böyle e, öne çıkmasan filan, çok sivrilmesen, şöyle davransan, böyle davranmasan falan dedi.
Aradan zaman geçti. Ben ona gereken cevabı verdim de aradan yıllar geçti. Bir gün böyle bir aile ortamında baktım, dedi ki ya dedi Allah bir tane aslan göndermiyor dedi, bunlara gerçekleri söylesin dedi. Bunlar dedi başımıza bela olmuşlar bu dinsiz imansızlar dedi. Bir tane Allah'ın bir aslanı yok mu dedi ya bunlara gerçekleri söylesin dedi. Ben aslanlık iddia etmiyorum da ben biraz söylemiştim az bir şey. Sen aman yapma etme demiştin. İstiyorsun ki o aslanlar başkalarından çıksın. Akrabandan olmasın. Belki senin de başın belaya girer. Ondan korkuyorsun. Ya da işte aile içinde gündem olur. Biraz üzülürsün, biraz sıkıntı çekersin belki. Ama atasözünde olduğu gibi ele değen saman haralına değer. Yani yabancıya gelen musibetler saman haralına değmiş gibi olur. Umurunda bile olmaz yani insanın. Yani başkalarına değsin, sen akrabana değmesin. Sen bana böyle demiyor muydun? Aman ha, aman şöyle yap böyle yapma demiyor muydun? Şimdi diyorsun ki ya çıksa keşke birisi bunlara gerçeği söylese. İşte insanlar böyle. Kendi kardeşi, kendi akrabası, kendi oğlu kızı olsun istemez. Ama o evlatlar, o kardeşler bilmeli ki herkes kendi cennetini kendi kazanmak zorundadır. Baban anan seni kıyamet günü savunmayacak. Babam bırakmadı ya Rabbi dediğin zaman Allah diyecek ki sen mükellef bir varlıktın, çocuk değildin. Çocuk ana babasına tabidir. Sen mükellefsin, koca adam olmuştun. Cennetini kazanaydın.